Kanka fark kaç ya? Birinci olalım. Çok mu farkımız var? 3 tane win alırsak birinciyiz. Nasıl? Çok enerjiyim. Çok mutluyum şu an.
3000 nasıl alacağız biz? Biz dördümüz amına koyayım. İyi misin sen?
Dostum rahat ol.
Hani bu dörtlü
Sakin oynarsak alırız. Düşüncesiz oynarsak alamayız.
ya dün çok kötü geçmedi bence maçlar da sonuna getiremedik.
Met ekstra oynadı.
Sakin biz güzel bir yer alsak zaten vururuz anasını. Hep alan dışı kalıyor.
İşte güzel yer alamıyoruz. Sorunumuz o.
Hmm.
Veririm ben sana.
Hadi gidiyorum.
Tüm parlak. Ya bir şey soracağım. Bu silahın bombası nasıl öldürme mesajı oluyor Fatma?
Bilmiyorum ki ben.
5 seviye mi olması lazım? Bir seviye olması lazım ama.
5 ya da 7.
Yok
7
Bilmiyorum.
7 değil ona eminim.
değildir bence.
Kanka set çıkmadı ya. Ben çok açtım buradan çıkmadı.
La dün şey...
Yani bu hariç her şey.
Olacak.
Limuzin var gel. Ben yapayım sana seç. Kanka araba
Bu Tesla
Bentley vardı Fatma'da.
geçmiş.
gelse böbreğimi satacağım.
Harbi Tesla ya cidden.
Limuzin var.
Toros hiçbiri güzel değil.
Başka
Bir de siyah vardı o güzeldi.
şöyle bir şey var.
Bu.
Kanka la
Bu alan önden araba
Bence
mavilere
gidiyor.
kastı bak.
girilmiş.
Arkayı salmayın. Kalalım burada. Alan kenarı oynayalım.
Ben mavilerde kalayım.
Kenarları tamam. Ama araba mı geçiyor lan?
Ben arkaya tutacağım.
Aşağıdan.
Buggy geçiyor sağda.
Buraya gelebilir bir takım. Onları vuralım.
Abi buggy daha geliyor.
Bana geliyor.
PS yedi ya.
Ne yaptı? Nereye gitti?
Sağa doğru gitti sola.
Watch out!
Sude sana araba mı geldi?
Gitti aşağıya doğru.
Mor bir şey geldi sana.
Yok.
Sude.
Sizin vurduklarınız geldi gitti.
Tamam en son Sude'ye geçeceğiz.
Aa, kaldırmaya gitmiş sizin o sıktıklarınız.
13 9.
Lara gel benden mermi al.
Marked a vehicle.
Var var mermi buldum.
MS'iniz kaç?
100.
120.
100.
Hareket.
Aç. Köprüden.
Tamam. Hadi deneyelim.
Aynen.
Şöyle işte.
Rozhok'tan.
Oy nasıl kastı?
Oy bile.
Bizim gibi geçen de olur.
Hı hı.
Onlara bak.
Ya burada bir yerde birileri var ama nerede?
Sıkıl. Sıkıl sıkıyor bana.
Nasıl bu kadar mesafe oldu lan aramızda?
Hı.
Mirado çok kayıyor ya.
Biz geçtik hemen kestirmedim.
Kaldırma da boş.
Hı hı.
Yanından geçtiniz.
Şu an dolu değil. Dolu olunca söyleyeyim.
Allah kahretmesin, benzinim bitecek.
Buggy var.
Aa buggy var burada.
Tamam.
Marked a location.
Alırım onu.
Buralar boş şu an.
Hilal soldan açsak.
Evet. Evet evet. Buggy'e bindim.
Burada soldan açabiliyor musun?
Bakacağım şimdi.
Gidiyor solda ya şuradan.
Watch out!
Vurdum bir tane de. Bu tekti büyük ihtimalle. Arkadaşlar önümüzde bir yerde olabilir. Bir yakıt bastı.
Aa, burada dolaşıyor kanka. Tekrar eve geldi. Kovdum bunu.
Buggy'ydi o benimki kırmızı.
Aha.
Yerimiz çok iyi.
Bir benzin basacağım.
Birimiz mantara geçsin de kanka.
Mantara geçeceğim ben.
Bak bu bagiler dolaşıyor yine burada.
Tamam, şurada benzin bassam ben de nasıl olur acaba? Şurada basayım.
Alan verecek zaten 36 saniye. Şşş. Bunda kime
Şu
Benzin
sıkıyor?
Rozhok'un solu boş gibi.
Watch out!
Oraya bakayım da bana atarsa direkt.
Oğlum benzinlikte kimse gözükmüyor.
Benzinliğin arkasında bu. Arka duvarında galiba.
Duvarında. Çok iyi kanka.
Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ananı sikeyim.
İyi savunmamız
Oy çok iyi.
Nasıl hard çekti?
lazım. İyi dağılma. Çok da ayrı dağılmayalım da bir kişi.
Köprüden mantarda dursun birisi.
Aynen.
Birisi köprüye baksın.
Ben köprüye gidiyorum.
Ben buraya.
Tamam. Kime destek gerek olursa söylesin.
Bence böyle iyi.
Köprüden geçen kesin olur yani bu köprüden.
Watch out!
Ya şu eve de bırak, evi de bırakmak istemiyorum ben ya.
Oraya vururuz ya kolay.
Bilerek sık.
Kasta haberiniz olsun.
Oha burada bir sürü kız.
Watch out!
Oğlum bu kırmızı arabayı siz mi bıraktınız, buggy'i aldınız?
Hı hı.
Aha.
Evet, kırmızı kulak.
Fatma sen bırakmadın mı?
Kim baydınız?
Ben bayıldım.
Siz ikiniz bu durun burada
Solda var.
Watch out!
ben bir Hilal'e bakayım.
Çok istediler ama <laughs> hiçbir şey gözükmüyor.
Kanka 10 kille bile bini alsak yeter bize. Çok iyisin. Takımın
Sonuncuyu vurdum galiba.
Büyük
çöp olmuş.
Evet.
ihtimalle. Çok kastı.
Ve hı hı.
Ahmet vuruyormuş onları bak. Sana sıkıyor Ahmet.
Alanlık alan dışından hiç kimse gelmiyor. Ama benzinlik dolu tabii ki.
Valla Rozhok'tan da kimse gelmiyor. Rozhok boş bile.
Sıkan var Rozhok tarafından.
Ha şurada
Marked a vehicle.
Kırmızıda bak.
var. O tarafta evet.
Tarlada çok sis var kanka.
Gelecek köprüden üstü açık var.
Med orası işte.
Çıkıyorlar.
Marked a location.
Yattım bekliyorum. Köprüden geçerken sıkıyorum onlara. Dört kişi dört kişi.
Sık.
Ne yaptılar?
Hilal sana doğru geliyor.
Hilal'e kafa atalım.
Çok iyi. Hepsinin canı az.
Oynadılar. Altındalar. Altında.
Dayan. Bomba çek.
Help!
Ya kendimi patlat. Alta bomba atsanıza.
Watch out!
Hepsi altta.
Molotof attım. Bekle sen safe kal.
Watch out!
Birisi dışarıda sağda. Helal.
Nak.
Sağda şöyle.
Watch out!
Dışarıya da bomba atıyorum.
İçeri girme.
Arabanın içine binmiş helal
İçeri yaktım.
Helal helal, biri
kanka.
Watch out!
Helal.
solda bak yükseldi.
İçeri girme.
Helal.
Ya içeri girsen
Helal.
Bitti bitti bitti.
tepeye araba geldi.
Ay sikeyim bomba. Kafaya araba.
Dağılalım şu tepeye geri açılın kanka.
Bak sağda fightlıyorlar.
Thank you.
Aa eve araba geldi.
Sağda
Yakın
Üsttekiler
yaklaşamıyorum.
fight'talar. Bunları vurup girelim.
fight'taymış, ezebiliriz. Kanka üsttekiler evde ki.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Bak
Kanka.
Eve kafa
burada
Girmeyin daha kafesi
attı.
duramayız ona göre.
var.
Duramayız burada.
Gelin sağa bakalım.
Uzaktan evi bayabiliyorsanız bayın ama
Daha fightlıyor zaten. Bence sağı vurarak gireriz öne doğru.
aynen sağa girelim. Buraya.
Bir ön siteler sizin içindeler. Neyit atın size.
Düşmedi açma.
Nak kanka arabanın yanında.
Yaklaşıyorum ben.
Tamam gel gel. Ezmeye çalışacağım.
Tesla'nın oradaydı.
Bak burada.
Sağda
Bak.
gittiler.
Çok iyi.
Helal öne oynayın. Alana doğru yer bakın.
Alan buralar.
Ben bir tık sağda. Aa burada sisler var ama sağımızda.
Sollu biraz üste doğru gelin.
Sol üst dolu.
Geldi adam bana.
Bence gelin.
Sisli hepsi
Bir
Bana doğru
kıyı tarafı dolu.
tanesi nak onlardan.
gelebilirsiniz kanka. Bana doğru gelebilirsiniz. Alanda ve yerim
Bitti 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 bitti.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
çok güzel. Yerim çok iyi.
Tamam geleceğiz.
Dur kanka sağımda adamlar var.
Allah kahretmesin. Arkada adam dışı adam var. Onu vurun. Sizin altınızda adam var kanka.
Bekle İlay geliyorum.
Atlamadı önümdeki taşlar.
Onu vurup buraya geçeceğiz.
Mark at.
Direkt önümdeki taşlar. Düşmedi. Gerisine çıkmış olabilir. Dur bekle gel oynayalım.
Gel gel.
Bekle, buggy'yle geçeceğim oradan.
Açıktan oynama.
Bekleyecek vaktim yok kanka.
Niye oynadın?
Geldim.
Help! Watch out!
Başına.
Hayda.
Sıkıldım kanka, ne yaptın? Niye sıkıştırdın?
Lan.
Kanka niye oynuyorsun? Bir de araçsız gidiyorum.
20 saniye var.
Kanka bir bıraktığım yere girsene Lara, direkt sağ tarafa.
Watch out!
Geçtim geçtim geçtim.
Köprü altına dikkat edin. Orada net adam vardır.
Thank you.
Var adam da. Bomba atıyor.
Et atıyorlar oraya. Onu vurun bence.
Nerede?
Köprü altı.
Hemen bir ön köprüde.
Geçti mi?
Hı hı.
Daha yakınınız olması lazım köprü altında. Ben siz sanmıştım.
Ananı sikeyim.
Yok kanka köprü altında.
Ya ben o tek diye biliyorum.
Yaklaşıyorum da.
Tek geldi o.
Hayır değil.
Koydum.
Tek değil mi?
Hı hı. Ölmüş olabilir mi bu
Mantar var
Çok iyi
evde?
hala.
alan.
Alan sizde, alan.
Öne doğru gidiyorum ben. Bu.
Saklanmayın.
Kanka
Yo ölmedim.
ölmedi. Mantar hala duruyor.
Buna yükselmeye çalışacağım buradan.
Mantar dışarı çıkıyor arada.
Kanka ben sağlı gidiyorum. Üste çıkacağım.
Allah kahretmesin aşağı düş.
Önümde
Filenin üstünde. Helal kızım.
mantar var.
Kanka şurada.
Watch out!
Öldü orası.
Mantar üst katta değil ha.
Allah aşkına beni üste çıkar Hilal.
Açıyor bu. Ev çıktı.
Sude.
Hı.
Solda. Naklanmamam lazım.
Ah naklandım bir nak
Yiyor. Değil ki bura zaten. Geleceğim bekle.
İşte biriniz gelse. Sisler çok iyi. Bir şurada nokta boşluk var. Dikkat et.
Dur bekle şu açılsın.
Fatma senin de çıkman lazım oradan. Hazır sis varken.
Fatma alan herhalde. Ananı sikeyim onlara.
Öldü. Ben alandayım.
Bende 5 sis var.
Thank you.
Biz ne yapacağız?
Oğlum, göremiyorum hiçbir şey.
Sisleri atsana.
Eve doğru sisleyin.
Ha siktir, ha siktir.
Help!
Ya amına koyayım öyle bir yerde açıldı ki.
Kanka çok kötü yer burası.
Hilal sis vardı bende 4 tane var onları verseydim.
Yok ki o an yani imkansız gibi bir şey.
Baydım birisini de.
Helal.
Helal.
İyi.
Nade'in var mı?
Bir hafif sollu.
Da biri önümüzde şu. Direkt önde. Ha.
Nade varsa atın kanka.
Aa geldi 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 Fatma.
Biliyorum biliyorum.
Yandı yandı.
Helal.
Peki.
Helal be.
Çok iyisin kızım.
Helal.
Awesome.
Ay.
Çok gergoyum.
Rahat olun. 3 win dedim kanka.
Kaldı iki.